Şu anda T R T bir Gönül Dağı dizisinin çekilmiş olduğu, e, dizideki ismi Gedelli olan Sivrihisar'dayız. Burası köy meydanı. Şurası Sefer'in minibüsünü park ettiği yer. Burası da meydandaki kule. Şurada saat kulesini görüyorsunuz. Şurası da Gönül Dağı'nın bir kısmı. Birazdan yukarı saat kulesine çıkacağız. Meydan bu şekilde. Bugün dizi çekimi yok. O yüzden sakinmiş. Buraya geldiğiniz zaman aracınızı şurada aşağıda, e, otopark var. Oraya bırakıyorsunuz. Burası trafiğe kapalı. Geldiğiniz zaman burada çay kahve içebiliyorsunuz. Bir güzel kahve evi var. Onun dışında zaten direkt dizinin içerisinden çıkmış gibi diğer bütün sokaklar bu şekilde gezebiliyorsunuz. Birazdan biz de ara sokaklara gireceğiz. Orada çektiğim videoları bunun peşine eklemeye çalışırım. Şöyle kuleyi tekrar göstereyim. Minareyi pardon.